Geçen hafta Etiler Zerafet'te VIP odada bir yemek yenmiş. Bu yemekte de Şansal Büyüka, İbrahim Seten, Serdar Ali Çelikler varmış. Diğer tarafta da yani Galatasaray tarafında da Dursun Özbek ve Eray Yazgan. Ve bu yemekte Galatasaray'ın bütün özel sırları afişe. Serdar Ali Çelikler'in bütün yayınlarda söyledikleri, işte İbrahim Seten'in yayınlarda söylediklerine bakıyoruz ki projeler, onlar bunlar, maddi beklentiler, transfer listeleri afişe. Ve isimler enteresan. Kusura bakmayın, Galatasaray Başkanı bütün sezon kamuoyunu yapı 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 diye oyalayan, daha bir ay geçmedi senin hocana yerli hakemler olmasa Okan Buruk diye bir şey olmazdı diyen biriyle oturamaz. Kusura bakmayın. Yok. Bak gerçekten karşıt fikirli insanların oturmasına kalkmasına okeyim. Bir kere bu görüşme gizli. Neden gizli o da ayrı mesele. Galatasaray Başkanı işte bundan 6-7 ay önce de Muslera'yı hükümeti eleştirdi bu diye öne atan bir yayıncıyla, yorumcuyla oturamaz. Geçtim oturmayı. Ya transfer listeleri, projeler falan veriliyor.